Merhaba arkadaşlar. İlk önce Diz Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar karşınıza Demet Özdemir ile geldim. Biliyorsunuz ki çok sevilen oyuncumuz. Demet Özdemir kendi ışığıyla her yeri ışıklatıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Adım Farah dizisinde de rol alıyor. Ha, rol alıyor arkadaşlar. Ben Adım Farah dizisini Demet Özdemir için bakıyorum. Yani çok seviyorum o oyuncuyu. Oyunculuğu da çok güzel yapıyor kendisi. Yani onun için bakıyorum. Arkadaşlar siz de Adım Farah'tan Demet Özdemir'den yeni postlar, yeni Kamera arkası görüntüler almak istiyorsanız kanalımı abone olun. Videolarıma video'larıma yorum yapsanız arkadaşlar çok sevinirim. Hep karşınızda çıkarım Demet Özdemir'den bu kadın fotoğrafçısıyla. Hep siz ilk haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki yepyeni fotoğraflar hepsi hepsi sizin, sizin için özel seçilmişti bu fotoğraflar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please. You're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. It's the world. I